Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 9. sınıf sağlık bilgisi ve trafik kültürü dersimizin 2. dönem 1. yazılı sorularını çözüyoruz. Sizlerin de bildiği gibi özellikle her videomda söylemeye çalışıyorum. Sınavlarımız ertelenmişti fakat son gelen açıklamaya göre sınavların yapılacağı, isteyen öğrencilerin sınavlara gireceği, istemeyen öğrencilerin ise birinci dönem notlarıyla birinci dönem notlarının kabul göreceği açıklandı. İkinci dönem sınavlarına girecek olan arkadaşlarımız için yeni bir video hazırlamak istedim sağlık dersi için. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Özellikle hızlı hızlı anlatmaya çalışacağım. Çünkü konularımız arttı. Artık 1 Kasım ve 26 Mart'tan sorumluyuz. Sizde de daha fazla vakit kalması için elimden geldiği kadar hızlı anlatmaya çalışacağım. Aşağıdaki özelliklerden hangisinin gençlerde madde bağımlılığına neden olma olasılığı vardır? Kendisine ve yaptıklarına güvenli olması, sorumluluktan kaçmaması, başarısızlıkları karşısında direnme gücü olması, elindeki olanaklarla yetinmesini bilmesi, günlük yaşamda karşılaştığı zorlukları yenme gücü olmaması. Sizler de zaten doğru cevabı bulmuşsunuzdur eminim. Kendisine ve yaptıklarına güvenli olması iyi bir davranıştır. Sorumluluklardan kaçmaması da iyi bir davranıştır. Başarısızlıkların karşısında direnme gücü olması da yine iyi bir davranıştır. Elindeki olanaklarla yetinmesini bilmesi kesinlikle zaten. Günlük yaşamda karşılaştığı zorlukları yenme gücü olmaması maalesef madde bağımlılığına sevk edebilecek, neden olma olasılığı olan bir şıktı. O yüzden cevabımız Edirne olacak. Hemen diğer sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi alkollü iken araç kullanmanın meydana getireceği problemlerden değildir demişiz. Düzgün ve akıcı konuşmak, kaslarda güçsüzlük, tartışma eğilimi, bulanık görme, çift görme. Zaten çift görme, bulanık görme, tartışma eğilimi ve kaslarda güçsüzlük alkollü iken araç kullanmanın meydana getireceği problemlerden. Fakat düzgün ve akıcı konuşmak zaten bir problem değildir. O yüzden cevabımız Adana olacak. Hemen üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuz klasik bir soru. Zihinsel, duygusal ve sosyal yönden sağlıklı bireylerin davranışlarına 5 adet örnek veriniz demişiz. İlk örneğimiz arkadaşlar empati kurması olabilir. Yani karşısındaki kişinin farklı olaylar karşısında neler düşünebileceğini bilmesi diyelim. Empati kurması. İkinci özelliğimiz yaratıcı olması, merak duygusunun gelişmiş olması. Üçüncü özelliğimiz yine yalnız kalmayı bilmesi ve yalnız kaldığında yalnızlığını güzel şeylere dönüştürebilmesi. Dördüncü özelliğimiz hiç kimseden korkmadan özgürce düşüncelerini söyleyebilmesi. Beşinci özelliğimiz ise arkadaşlar gerçek olanı bilmesi, yani olaylar karşısında gerçekçi, realist olması diyebiliriz. 5 tane özellik verdik zaten, örnek verdik zaten. Hemen dördüncü sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi diş fırçalamanın ilk adımıdır? Doğru diş fırçası seçmektir. Diş macunu satın almaktır. Doğru diş macununu seçmektir. Sağlık hizmetlerinin ne düzeyde olduğunun belirlenmesi, ülkelerin birbiriyle kıyaslanması.
Şimdi hemen işaretleyelim. Doğru diş fırçası seçmek bizim kesinlikle diş fırçalamanın ilk adımıydı. Doğru diş macunu seçmekle karıştırabilirsiniz. Fakat diş fırçası seçmek ilk adımımız olmalıydı. O yüzden cevabımız Adana olacak. Zaten Edirne ve Denizli'yi direkt kafadan elersiniz. Cevabımız Adana. Diğer sorumuz turnike malzemesi olarak kullanılması sakıncalı olanı işaretleyiniz. Yine karşınıza çıkabilecek klasik sorulardandır. Turnike uygulamasında kullanılacak malzemelerin 8 ve 10 santim, en az 8, en fazla 10 demeyelim de 8 ve 10 santim arasında olması gerektiğini biliyorduk biz. Yine aynı şekilde turnike uygulamasına ip, tel vesaire gibi kesici malzemelerin asla kullanılmaması gerektiğini biliyorduk. Zaten cevaplarımızın bir tanesinde de teli görüyoruz. Direkt Ceyhan'ı işaretleyelim. Kravat, mendil ve eşarp 8-10 santim kuralına uyuyorlar. O yüzden kravat, mendil ve eşarp vesaire gibileri kullanabilirsiniz. Yine genel kültür olarak da düşünebilirsiniz. Turnikeyi sıkmak için tahta parçası veya kalem gibi parçalar kullanılabilir. Bunu da kesinlikle unutmayın. Hemen diğer sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi taşıtlardan kaynaklanan hava kirliliğini engellemek için alınabilecek önlemlerden değildir? Araç bakımlarının yetkili servislerde zamanında ve tam olarak yaptırılması. Bu kesinlikle önlemlerden bir tanesi. Araçlarda yakıtın güvenilir akaryakıt istasyonlarından alınması. Bu da LPG gibi alternatif yakıtların ve elektrik enerjisinin kullanılması kesinlikle. Araçların hızlı sürülmesi, bu maalesef bir önlem değil. Cevabımız Denizli ama Edirne'yi de okuyalım. Motorlu taşıtlarda zararlı gaz emisyonunu azaltan cihazın katalitik konvertör kullanımının teşvik edilmesi. Bu da kesinlikle cevabımız Denizli olacak. Hemen diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz obezite, şişmanlık nedir? Tanımlayınız demiş. Obezite kişinin çok fazla vücut yağının biriktiği ve bunun sağlığı üzerinde olumsuz bir etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Hatta şu an gündemimizde olan da bir konu. İnsanların birçoğu artık obeziteye doğru gidiyor. Bir kişinin vücut ağırlığının olması gerekenden en az %20 daha yüksek olmasına da obezite diyebiliyoruz. Hatta obez diyoruz. Obezitenin yani şişmanlığın tanımını da bu şekilde açıklamış olduk. Diğer sorumuza geçelim. Kaynar su ile meydana gelen yanıklarda öncelikle ne yapılmalıdır? Yanan kişi sakinleştirilir. Yanan bölge üzerine yoğurt, diş macunu sürülür. Yanan bölge hemen soğuk suya tutulur. Yanan bölge üzeri bezle kapatılır. Yanan bölgeye elma suyu sürülür. Şimdi yanan bölgeye elma suyu sürülür vesaire gibi şeyler zaten sonrasında iz bırakmaması için, işte patates rendesi vesaire denir hatta. Bunlar iz bırakmaması için şöyle Edirne'yi işaretleyelim. Yanan bölge üzeri bezle kapatılır. Kesinlikle değil. Hemen soğuk suya tutulur. İlk yapılması gereken cevabımız Ceyhan olacak. Yanan kişi sakinleştirilir vesaire bir sonraki adımlarda diyebiliriz. Yanan bölge üzerine yoğurt, diş macunu sürülür. Kesinlikle böyle şeyleri bilmeden yapmıyoruz zaten. Hemen diğer sorumuza geçelim.
Yukarıdakilerden hangileri trafik adabına sahip olan bir sürücü için söylenebilir demişiz. Trafikteki bütün kuralların nedenini öğrenir. Araç kullanırken yapacağı bir kural ihlalinin sonucunda sadece maddi ceza olduğunu düşünür. Evet, maddi ceza olduğunu bilmeli fakat aynı zamanda manevi, yani sağlık, hatta birinin acısı vesaire, hani bir ölüm olabileceğini de bilmesi gerekir ve bunu da düşünmesi gerekir. O yüzden 2 kesinlikle değil. Biri işaretleyelim. Trafikteki bütün kuralların nedenini öğrenir. Trafik içinde yapacağı bir kural ihlaline kendisine ya da sevdiklerinin canının tehlikeye atıldığının farkında olur. Zaten burada açıklamaya çalıştığımız şey de buydu tam olarak. Sevdiklerinin canının tehlikeye atıldığının farkında olur. Sadece maddi bir ceza olduğunun farkında olmaz. O yüzden buna da şöyle bir tik atalım. Cevabımız baktığımızda 1 ve 3 olan Bursa oluyor. Hemen işaretledik. Diğer sorumuza geçelim. Göze yabancı cisim kaçtığını aşağıdakilerden hangisinin yapılması sakıncalıdır? Göz ovuşturularak yabancı cisim çıkarılır. Gözler birkaç dakika kapatılır, sümkürülür. Göz bol temiz su ile yıkanır. Pamuk ucuyla yabancı cisim alınmaya çalışılır. Pamuk ucuyla yabancı cisim alınması, bol temiz suyla yıkanması vesaire zaten yapılması gereken davranışlar. B'nin de sümkürülür vesaire hiçbir etkisi yok. Sakıncalı değil yani. Göz ovuşturularak yabancı cisim çıkarılır. Zaten normalde de sağlığımıza zarar verebilecek gözlerimizi ovuşturmak. Bu hareket normalde de yani gözümüze bir şey kaçmadığına da zarar verdiği için zaten cevabımız Adana olacak. Hemen diğer sorumuza geçelim. Şok belirtileri nelerdir? 7 tane yazınız. Hemen söyleyelim. Susuzluk hissi diyebiliriz. Baş dönmesi diyebiliriz. İşte endişe, huzursuzluk diyebiliriz. Dudak çevresinde solduktan sonra morarma vesaire diyebiliriz. Yine endişe ve huzursuzluk demiştim zaten. Kan basıncında düşme, kan basıncındaki düşme yine bize şok belirtisi. Hızlı ve zayıf nabız, hızlı ve yüzeysel solunum, hatta ciltte soğukluk, nemlilik vesaire de yine şok belirtilerindendir diyebiliriz. 7 tane oldu zaten. Hemen diğer soruna geçelim. Kusturmanın sakıncalı olduğu ağız yolu ile olan zehirlenmeler aşağıdakilerden hangisidir? Konserve gıdalar ile olan zehirlenmeler, mantar zehirlenmeleri, ilaç zehirlenmeleri, asit gibi yakıcı maddelerle olan zehirlenmeler. Cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Hemen açıklamasını yapalım. Asit gibi yakıcı maddeler ağızdan çıkarken de, yani tekrar kusturulma halinde de, yani dışarıya çıkarken boğaz ve geçtiği organlara zarar verebilir, hatta tahriş eder. O yüzden asit ve yakıcı maddelerde kusturmak tekrar zehirlenmeye, hatta dediğim gibi geçtiği organlara tahriş etmeye zarar verir. O yüzden cevabımız Denizli olacak.
Hemen diğer sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi sağlıklı giyinme için gerekli bir özellik değildir? Zaten cevabımız çok basit. Şöyle iklime uygun olması, temiz olması, şık olması, rahat olması, sağlıklı malzemelerden üretilmesi. Şöyle çizelim. Şık olması, sağlıklı olması için bir kriter değildir. O yüzden cevabımız Ceyhan olacak. Hemen diğer sorumuza geçelim. Sürücü belgesi alacaklarda aranan eğitim düzeyi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, zaten cevap yine çok basit, belli bir şekilde duruyor. İlkokul, ortaokul, lise, üniversite, doktora diyor. Doktora zaten çok üst boyutlar. Üniversite, ortaokul, lisede değil. Cevabımız Adana, yani ilkokul olacak. İlkokul eğitim düzeyinde olan herkes sürücü belgesi alabilir. Tabii 18 yaş üstü olmak zorunda. Cevabımız Adana olacak. Hemen diğer sorumuza geçelim. Şok durumunda bozulan sistem aşağıdakilerden hangisidir? Sinir sistemi, dolaşım sistemi, sindirim sistemi, üreme sistemi. Zaten bu sistemlerin birçoğu zarar görüyordu. Fakat en çok zarar gören dolaşım sistemiydi. Çünkü yeterince oksijen gitmemesiydi aslında şok durumu. Basit bir tanımı vardı. Cevabımız Bursa olacak. Hemen diğer sorumuza geçelim. Egzoz gazı nasıl etki ederek zehirlenme yapar? Bu sorumuz diğer videomuzda da vardı arkadaşlar. Bu sorunun cevaplarını size bırakıyorum. Yorumlarda cevabınızı belirtebilirsiniz. Hemen diğer sorumuza geçelim. Hatta okuyalım. Egzoz gazı nasıl etki ederek zehirlenme yapar? Kan basıncını düşürerek, kanın hücrelere oksijen taşımasını engelleyerek, kanın yoğunluğunu artırarak, kan dolaşımını yavaşlatarak. Bu sorunun cevabını dediğim gibi sizlere bırakıyorum. Yorumlara cevaplarınızı yazabilirsiniz. Göz sağlığının korunması ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Yazı yazarken ışık arkadan gelmelidir. Karda güneş gözlüğü kullanılmalıdır. Televizyon seyredilen ortamın en az ışıklı olmasına dikkat edilmelidir. Kitap okurken arada 40 santimlik uzaklık bulunmalıdır. Gözler ovuşturulmamalıdır. Zaten ovuşturulmaması gerektiğini söylemiştik bir önceki videoda sorularımızda da. Kitap okurken arada 40 santimlik uzaklık olmalıydı. Televizyon seyredilen ortamın az ışıklı olmasına dikkat edilmeliydi. Karda güneş gözlüğü kullanılmalıydı. Yazı yazarken ışık arkadan gelmelidir. Kesinlikle yanlış bir tabir. Yazı yazarken ışık sol üst taraftan, hatta yandan diyebiliriz. Yani yandan gelmeliydi ışık. Cevabımız Adana olacak. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İstediğiniz farklı bir ders varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.